Benden hayır yok sana. Boşuna benimle uğraşıp durma. Baksana, benden hayır yok sana. Kibarlık taslayıp da tuzak kurma. Kurun da benden hayır yok sana. Beni arama dedim, aradın demin. Etme boşu boşuna sen de yemin. Ben rahatım şimdi, gönlüm emin. Yaşlıyım, benden hayır yok sana. Bizim işler burada gırgır şamata. Gerçekten sevip de yapma hata. Hatanı bir gör de düşme alt kata. Yazıktır, benden hayır yok sana. Benim ömrüm geldi de geçiyor. Senin yaşın genç, bizi mi seçiyor? Hatay diyor, sabah akşam içiyor. İçsen de benden hayır yok sana. Benim gibiler buralara alışıyor. Uykum gelmesin diye çalışıyor. Burada insan zamanla yarışıyor. Yalan mı? Benden hayır yok sana. Ali Çoban buradaki aşkı neylesin? Yollar uzun çeker, gönül eylesin. Evli, bekar, doğru olanı söylesin. Bakayım, benden hayır yok sana. Benden hayır yok sana.